Selamlar dostlar. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Bugün karşınıza bir Fortnite videosuyla çıkacağım. Bildiğiniz gibi geçen yıl Fortnite O G sezonuyla Chapter biri getirmişken şimdi Fortnite Remix ile Chapter iki ile karşımızda. Ve çok önemli müzisyenleri aramızda görmeye başladık Fortnite'da. Eminem, Snoop Dogg, Ice Spice gibi karakterler şu anda adanın etrafını sarmış durumdalar. Sezonun başlarında yayınlarda beraber inceledik sezonu, Battle Pass'i konuştuk. Tabii ki bu videonun başında tekrardan konuşurum, sorun değil. Şimdi ise yeni gelen Ice Spice'ın mekanına gidip ve onun mitik itemleriyle beraber birkaç el çıkartmaya çalışacağım ve umarım win alırız. Zamanımın belli bir kısmını ayırmaya çalışıyorum. Bu zamanlarda hem yayın hem video işlerini aynı anda yürütmeye çalışıyorum. Eğer videolar geç geliyorsa ve hani bundan rahatsızsanız sizden özür dilemem gerekecek, kusuruma bakmayın. Mümkün olduğunca en hızlı şekilde içerik üretmeye çalışıyorum. Neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Şimdi Fortnite'a geçelim. Şimdi bildiğiniz üzere Savaş Bileti Chapter ikinin sezon kostümlerinin karışımıyla beraber oluşturuldu. İlk kostümümüz Kaos Yöneticisiydi. Ben beğenmedim ama kostümü beğenen çok arkadaşım oldu. İkinci kostümümüz bir. Bir oynayacağım bir kostüm değil, açık konuşayım. Ama mesela ıstaka sopasını beğendim. Yani burada kuşan mı, kuşana mı bastım ben? Ya bence güzel bir kazma diyeyim. Bu karakteri çok sevdim. Gizli Ajan Özgür. Hani zaten Özgür karakterini direkt çok seviyorum. Ben de aynı şekilde yazlıkçı Özgür de var. Çok tatlı bir kostüm stili bence, bilmiyorum yani. Hoşuma gidiyor. Düşüş efektlerini falan, bunları zaten detaylı konuştuğumuz için zaten başka içerik üreticilerinde de görmüşsünüzdür. Bu yüzden hızlı geçiyorum. Ve Kedidas yani beğendiğim bir kostüm değil. Yani kullanacağım bir kostüm değil ama itemleri çok güzel. Mesela bu planör net kullanılır. Ama karakterin kendisi kullanacağımı düşünmüyorum. Çatlak Dinamit kesinlikle açtığım gibi kullanacağım karakterlerden çok güzel kostüm. Ve bu çizgi roman hali de bir hayli iyi yani. Bonus ödüllerde de rengarenk halleri gelmiş. Yani bunlar için çok çabalayacağımı düşünmüyorum ama güzel. Yani tarz sunmaları güzel. Tek tarz olması belki bir tık kötü olabilir. Ama güzel yine de. Yani remix havasına uygun. Ayarlamaları yaptık. Şimdi hemen Fortnite'da bir maç bulalım Battle Royale'de. Bugün Battle Royale'de win almaya çalışacağız bakalım. Ay, ve maça giriş yaptık. O G sezonunu seviyorum ya. Ya cidden açık konuşacağım. Mesela ben o Chapter bir sezonun yok o bazen salaklıklarım tutabiliyor. Chapter bir O G sezonunda ben o kadar adapte olamamıştım. Çünkü ben ne kadar Chapter birde bu oyuna başlamış olsam da Chapter iki oyuncusuyum. Ve Chapter ikiyi daha çok seviyorum, açık konuşacağım. Ne kadar Chapter birdeki eventleri daha çok sevdem, sevsem de oynanış anlamında Chapter bir bence oynanış anlamında Chapter iki Chapter bire nazaran çok daha iyi özellikler sunuyor. Ice Adası'na atlayarak başlayalım bakalım.
Dediğim gibi zaten tek açık olmayan yer herhalde orası. Burada bir maymun işareti var. Onu da bir ara bakmak lazım. Merak etme. Chapter iki haritasını seviyorum ya. Çok sakin, tatlı bir haritaya sahip. Gidelim. Kim geliyor? Bir kişi geliyor, iki kişi geliyor. Okey, okey. Sorun yok. Buradan silah alıp da geçebilirim oraya ya. Hızlılık açısından. Atla artık. Pompalı istiyorum. Nerede benim pompalım? Full gri silahlarla mı gideceğim? Şaka mısın oyun? Takılma. Takılma. Evet, full gri silahlarla gideceğim. Hadi bakalım. Ve pompalısız. Hallettik. Şu arkadaşın pompalıyı bir alalım. Ve M dördünü de çalalım. Ve bu bana lazım olacak. Biraz da build. Buraya çünkü bir kişi daha atladı ve o da burada. Güzel. Adamı görmem lazım. Ice Spice var. Sanki bir kişi daha var burada. Şu an onun boss'a saldırmasını bir tık bekleyeceğim. Wow! Çıkabilir miyim artık? Tamam, başka adam yok herhalde ya. Ben botların sesini duyuyormuş. Öldürdük. Şimdi Ice Spice, wait a minute. Şu arkadaşları bir senden alalım. Nereye gitmem gerekecek? Yolum da uzun. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Ha, bu silahı da çok seviyorum da. Ice Spice'ın silahıyla oynayacağız. Yapacak bir şey yok. O silahla da oynamak istiyorum ama. Güzel itemler. Şimdi bu miniler yerine kendime ilk yardım kiti alacağım. Beni canlayacak adamım var zaten. Yuh! Çok can yedim. Bana fondip bir şeyler at. Nereye atıyorsun lan? Heh, kral. Yamuk yere attığını görünce herhalde telafi etti. Vantuz atar da can çok gidiyormuş. Ben bunu düşünmedim.
Bu yere düşme olayı çok sıkıntı. Canla beni, canla beni. Ne olur canla beni. Ne olur canla beni. Heh. Bas bir şeyler. Daha yok mu? Var. Onu oraya atmasan çok tatlıydı ya. Kaç kere yere düştüğümün haddi hesabı yok ya. Bir yerden sniper yedim. Hmm, gördüm. Ha, yapacak bir şey yok. Bir el daha. Deneyelim. Dog Sarayı denenebilir. Yata gitmeyi düşünüyordum da yat çok uzak kaçıyor be. Oo, çok kötü oynadım. Heh. İşte bu ya. Şu- Bu silah bayılıyorum. Ver bakayım bunu da. Neredesin? Öl bakayım. Çok sıktım. Çok mermi harcadım. Çok boşa mermi harcadım. Snoop abi senin şu Tommy'yi bir alabilir miyim? Abi vallahi lazım. Lazım olması ister miyim abi? Bir dakika şunu bir alayım abi. Ölmeden. Senin sandıktan bir faydalanalım. Açıl lütfen. Açıl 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 açıl. E E pompalı mermim yok. Ne anladım ben o işten? Şu an öyle silahlar çıkıyor ki bak. Belki de Chapter ikinin sorunu buydu. Çok güzel silahlar var. Hangisini oynayacağıma karar veremiyorum. <clears throat> Savaşa gidelim ya yeter.
Botu da alalım mı? Çık artık. Bin artık. Mutlu Mahalle. Nerede o bana sıkan? Gitmiş. Ha, Mutlu Mahallenin içi açılmış. Kapalıydı burası. Tuvaletten giriş vardı en son. Burayı açmışlar. Güzel güzel. yüz elliye mi yapıyoruz? yüz elli materyal çok ya. Sadece tuğlam kalacak. Ve bingo. Bir arkadaşımız bize teşrif etmiş. Ben bu sefer kaldım burada. Bu şekilde kaçtım. Kaçtım derken ben nereden öldürüldüm? Nasıl öldüm? Bilmiyorum. Neyse. Bir el daha atarım. Hadi bakalım. Yine yattan uzak geçiyoruz. Tamam, Mutlu Mahalle ile başlayalım ya. Ve ne zaman hangi kostümü takarsam takayım çok farklı düşüş izlerinin gelmesi mükemmel, mükemmel. Ama ilk başta da A W P vermezsin ya. Zaten çok oynamayı sevmiyorum ben ya, uzak dövüş.
Öyle bakayım. Sen build yapabiliyorsan benim de aim'im var lan. <laughs> Bu ne? Hasiktir, bu geri mi gelmiş? Seviyordum ben bunu. Eh. Ha, lan. Burada karşıma çıkacağını düşünmüyordum da bu silah değişmiş. Bu silah değişmiş. Normalde böyle değildi bu. Neyse kalsın, kullanılır. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Tommy'yi alacağım, bunların yerini yer değiştireceğim. Adam mı var burada, bot mu var? Ha, bot. Bu mesela yükseltilebiliyor mu? Yükseltilemiyor. Tommy de yükseltilemiyor diye hatırlıyorum. Evet. Bir pompalı yükseltebilirim. Onun için de bir tane demir mi? Alayım mı? Pompalıyı yükselteyim. İki adam var artık. Sen arada kaldın canım. Sen öleceksin. Ya ben sana öleceksin dedim. Şurada bir kişi daha var. Build atamadım. Build atamadım. Çıldırmalık. Ulan hep bir kill çıkıyor ama yok. Bir daha. Ice Spice'ın mekanından çok şu an Eminem daha çok tercih ediliyor bu arada. Hani ve Snoop Dogg'dan da. İnsanların daha çok hoşuna gitti ya. <clears throat> Ya buna da anlayış gösterebiliyorum. Hani çok normal. Çünkü Eminem bu yaştaki insanlar daha çok hitap ediyor. Yine atlayamadık ya, ben ona yanıyorum. Ne? Halledeceğim, halledeceğim.
Şu sesi duymam lazım ya. Ha, doğru, açık değil. Ne olur ne olmazdan kapattım ben o sesleri. Heh. İşte bununla eğlencesi çıkar. Tamam, sen bana bununla gel. Hay, bu botun burada ne işi var mesela? Gel artık. Ben buna vurunca rakiplere hasar ver görevi kabul oluyor. Ya tepede olduğum için şu an üstünlük bende de. Ben hasar ver görevini bitirmişim. Tamam. Şu an amacım sadece sakin bir şekilde birinciliği oynamak. Eminem izin verirse. En son canı az diye kaçtı buradan. Yapacak bir şey yok. Alanın nereye daralacağını şu an bilmiyoruz. Bir tık alan belirleyecek win oranımızı. Da. Neredesiniz abi? Çok mermimi yedi ya.
Öyle bakayım. İçelim abi, afiyet. Tamam, fullenmemizi sağladı ya bu arkadaş. O gözle bakalım. Ama Ice Spice'lı kadın geri gelmeli buraya. Yapma. Bunu bana yapma. Neredesin ya? Hiç vuramadım. Hiç vuramadım. Çok salak oynadım. Çok salak oynadım. Bu arada belki de sezonun en iyi kostüm ya bu Chapter iki Remix sezonunun en iyi kostümü bu kostüm olabilir ya. Ee, çatlak dinamit. Hani abi şu kazma efektleri falan çok iyi. Kazmayı tutuşunu beğenmedim bu arada ama. İki elle tek kazma tutmamalı abi bu karakter. Yok hayır. Bunun eline bir kazma çağıralım şimdi. Ben bu kazmayı beğenmedim. Nerede o çağırma emotu? Burada. Ver bir tane bana bundan. Böyle çok daha okey. Hadi başladığımız yerden devam edelim. Son maçımızda tekrardan Ice Spice'ın mekanında olsun. Gidelim. <coughs> Ay. Adada bayağı müzikli ya. Nasıl ya? Bakalım dedikleri kadar var mısın?
Hop bidik. Mesela öncelikle benim bir kalkan bulmam lazım. Düz hesap oraya dalamam. Ve kalkan çıkmıyor. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Hmm, kalkan sağlayıcım demek sensin ha. Ha, yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadar olsun. Tinamit kostümünü denedik. Ki bence gayet iyiydi. Tinamit kostümünü aldık da denilebilir. Güzel oyundu. Chapter iki Remix Fortnite'da şu an böyle devam ediyor. Güncelleme geldikçe tekrardan video atmaya çalışacağım. Ee, video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve e, abone olursanız çok teşekkür ederim. Ben kaçıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.